Bazı yerler vardır ki içine girdiğiniz anda tüyleriniz diken diken olur. Sanki sizi izleyen gözler varmış gibi hissedersiniz. İşte Los Angeles'ın karanlık geçmişine sahip en ünlü otellerinden biri olan Cecil Otel'de tam olarak böyle bir yer. Birçok intihar, cinayet, kaybolma vakasının yaşandığı bu otel zaman içinde korkunun merkezi haline geldi. Seri katillerin konakladığı paranormal olaylarla anılan ve en çok da Elisa Lam vakasıyla hafızalara kazınan bu otel gerçekten lanetli mi? Yoksa yaşananlar sadece bir tesadüf mü? Gelin Cecil Otel'in gerçek geçmişine birlikte göz atalım. Cecil Otel 1924 yılında büyük umutlarla inşa edildi. Lüks bir konaklama merkezi olması planlanıyordu. Ancak işler yolunda gitmedi. 1930'larda yaşanan büyük buhran Los Angeles'ı sert vurdu ve otelin bulunduğu bölge hızla suçun merkezi haline geldi. Sokaklarda evsizler, suçlular ve uyuşturucu satıcıları dolup taşıyordu. Otel de bu karanlık dünyaya ayak uydurdu ve kısa süre içinde korkunç olaylar başladı ve vakalar genellikle intiharlardı. Birçok kişi otelin pencerelerinden atlayarak hayatına son verdi. Örneğin 1934'te Louis Borden otel odasında bileklerini keserek intihar etti. Ama en büyük söylentilerden biri 1947'de yaşanan ünlü Kara Dahlia cinayetiyle ilgiliydi. Elizabeth Short'un korkunç şekilde öldürülmesi bazılarına göre Cecil Otel'de yaşanan karanlık olayların sadece başlangıcıydı. 1964 yılında otelin uzun süredir sakini olan Pigeon Goldie lakaplı bir kadının odasında öldürülmesi otelin üzerindeki laneti daha da güçlendirdi. Kadın tecavüze uğramış, dövülmüş ve boğularak öldürülmüştü. Ancak en ürkütücü detay cinayetin faili hiçbir zaman bulunamadı ve bu olaydan sonra otelin kötü şöhreti hızla yayıldı. 1980'lere geldiğimizde Cecil Otel olarak sadece bir intihar merkezi değil, tam anlamıyla bir suç yuvasına dönmüştü. Çünkü burası tarihin en ünlü seri katillerinden biri olan Richard Ramirez'in evi haline gelmişti. Gece avcısı olarak bilinen Ramirez, 1984-1985 yılları arasında en az 14 kişiyi vahşice öldürdü. Geceleri rastgele evlere girerek cinayet işleyen Ramirez, oteline döndüğünde kimse tarafından sorgulanmıyordu. Gözleri ölü gibi donuktu ve şeytanın hizmetinde olduğunu söylüyordu. Otelde yaşayanlar onun çıplak bir şekilde koridorlarda gezdiğini ve kanlı kıyafetlerini çöpe attığını anlatıyor ama garip bir şekilde kimse ona bir şey demiyordu.
Richard Ramirez'den sonra bile Cecil Otel'de işler düzelmedi. 1991 yılında Avustralyalı bir gazeteci olan Jack Unterweger aslında gizli bir seri katili, kaldığı süre boyunca birçok hayat kadını işkence edip öldürdü. Daha ürkütücü olan şey Unterweger'ın bu otelde kalarak cinayetleri sürdürmesi ve hiçbir şüphe çekmemesiydi. Ta ki polis tarafından yakalanana kadar. Cecil Otel'de yaşanan en gizemli ve korkutucu olaylardan biri ise Elisa Lam vakasıydı. 2023 yılında otelde kalan 21 yaşındaki üniversite öğrencisi Elisa Lam günlerce kayıp olarak arandı. Ama asıl ürkütücü olan kaybolmadan hemen önce güvenlik kamerasına yansıyan asansör görüntüleri oldu. Elisa asansörde garip hareketler yapıyor. Günler sonra otelin çatısındaki su deposunda cesedi bulundu. Ama işin ilginç yanı su deposunun kapağı oldukça ağır ve tek başına bir insanın onu açması neredeyse imkansızdı. Peki Elisa nasıl oraya girdi? Birileri mi onu oraya koydu? Yoksa bu otelin kötü ruhları onu kurban mı aldı? Bunca korkunç olayın ardından Cecil Otel 2021 yılında kapatıldı ve Stay on Main adıyla tekrar açıldı. Ama kötü şöhreti bunca korkunç olayın ardından Cecil Otel 2021 yılında kapatıldı ve Stay on Main adıyla tekrar açıldı. Ama kötü şöhreti hala peşini bırakmıyor. Bugün bile otelde kalan bazı kişiler garip sesler duyduklarını, gölgeler gördüklerini ve odalarında bir şeylerin hareket ettiğini söylüyor. Peki Cecil Otel gerçekten lanetli mi? Yoksa burası sadece kötü bir geçmişe mi sahip? Karanlık bir yer mi? Belki de bazı şeylerin cevabını hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Cecil Otel hakkındaki hikayeler sizce gerçek mi? Elisa Lam vakası hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür korku dolu hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki ürkütücü hikayede görüşmek üzere. Unutmayın, karanlıkta yalnız kalmayın.